Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlarım da var yanımda. Arkadaşlarım ve ben Brawl Stars oynayacağız. Şöyle bir kaleyi kapatayım da. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi gol yedik. Ultisi boşa gitti. Adamlar çok iyi oynuyor ya. Savaş topunda oynayacağız arkadaşlarımla birlikte. Onlar büyük ihtimal birazdan beni satacak. Senin de ananı. Silir. Arkadaşlarım büyük ihtimal çıkacak. Neden kazanamadım ya? Kazansam ne olacaktı? Arkadaşlar, eski Bro özleyenler var mı? Arkadaşlarım gördüğünüz gibi hazırlan başlayalım diyor. Oo. Egemen'in karakterlerde maxlar var. Yani yanımda kedim de var. Keşke gösterebilsem. Kedim de beni izliyor. Ekranı izliyor. Ekranı izliyor yani kedi de. Yanımda geliştirin birini, ona Brawl Stars oynamayı öğreteceğim. Onunla oynayacağım bundan sonra. Anneme telefonda yükleyeceğim. Tıkıştıracağım önüne, onunla Brawl Stars oynayacağım. Ama içlerimizden en iyi oynayan o Anne Pro. Yani nasıl desem 46 bin, hatta 47 bin olacak. Öyle çılgın bir kupa sayısı var. Onun en sonunda benim. Bakın gördüğünüz gibi hemen kazandılar. Ömer nasıl yıldız oyuncu oldu ya?
Evet arkadaşlar. Yukarı aşağı. Yukarı aşağı olmadı. Tüh ya. Taktik işe yaramadı. Güç puanı verdi ama. Cordelius nerede? Cordelius nerede? 5, 6. Cordelius'u bayağı bir yükselttik yani. Gördüğünüz gibi beni sattılar. Ben de tek başıma hesaplaşmada oynadım. Onlar bana eşek atarlarsa ben de onlarla oynamayacağım bundan sonra. Mia öğren, izle. İzle Brawl Stars oynamayı, seninle oynayacağım ben. Haberlere çıkacağız birazdan. Şok şok şok. 11 yaşında olan bir tane çocuk, 11 yaşında Yiğit adlı bir çocuk kedisine Brawl Stars oynamayı öğretti. Colt bak, ecelin olurum. Yapma yapma yapma. Hadi em ya. X verdim. Sıfır X vermedim. Görevler, sezonluk görevler yeni gelmiş mi? Onlara bir bakalım. Tamam. Sıcak bölge. Güzel bir savaş seçelim. Dedeyi seçelim. Hani hepsi üşüyor ya sıcak bölgeye. Uzakta uzaktan dedeyi de ultiyi bastığım zaman hepsini öldürüyor. Ulti 3 kişiyi öldürüyor dedim. Bu diğer arkadaşlarım girsin. Takım arkadaşlarım. Ben böyle şuranın içinde ben böyle fıtık fıtık fıtık. Ben böyle bombalayacağım. İçeriye girsinler, böyle böyle bombalayacağım. Hadi. Dede sana güveniyorum dede. Beni yaylım ateşe tuttular dedem. O zaman Brawl Stars atalarının taktiğiyle.
Hadi lan oradan. Hayır. Gelin. Ama bunu kazanmam lazım. Yani 100 saniye boyunca ele geçir diyor da. Hani takımım 100 saniye boyunca geçirirse de olur bence. Gördüğünüz gibi hepsini aldı ulti. Dede satılmayacak bir karakter ya. Sen dedeye bulaşırsın he. Ultimi atayım da görün ortaya. Tam şlaks diye böyle ortaya. Herhalde bir saniyede bir oluyor. 39 saniye durmuşum sadece ya. Bir izleyeceğim. Neyse. Fazla laga yapmadan şuradan şöyle 7 dakikalık bir video oldu arkadaşlar. Çok da uzatmayalım. El Primo ne vermiş? 75 kredi. Stu geliyor. Bir dakika. Stu'dan başka bana ne sunmuştu? Bir bakacağım da. Ha, Emz ve Grift. Ya bence Stu da güzel ama Grift daha mı güzel? Grift. Ya da bir dakika, onu değil de Emz'i seçeceğim ya. Emz bende önceden vardı, çok da güzel oynuyordu. El Primo ile sıcak bölgeye. El Primo'mu 35 renk yapmak istiyorum. Net yani. Ya da onlar mı yani?
Allah. Oğlum bak ecelin olacağım. Daha sonra anneni çağıracaksın. Oy annesi. Senin oğlunu burada deve yerler de. Senin de var ya şimdi. Ultim var. Evet, benim El Primo'nun ultisi çok işler beceriyor. Oha oha oha. Can çalarak gittiği için büyük ihtimal öyle oldu da. Geçiyorlar. Tam ortaya. Oğlum siz de azıcık da çaba gösterin ya. Şikayet de edemiyorum kendi takım arkadaşlarım uyumsuz oynadıklarında. Atsan atamıyorsun, satsan satamıyorsun. Aynen o hesap. Hı, geçtik. Oğlum bak. Haydi. 93, 94. Ben şöyle geçeyim. 199 100. Tamam. Tamamdır. 83 saniye tekrar oyuna attım. Yani benim buradaki amacım birazcık görevler. Görevlere dikkat edeceğim. Hani görev yapıyorum ya. Görevlere odaklanacağım. Sade. Ben erkeğim odaydım değil mi? Dedeyi kendim zannettim ya. Ne olsun istediğinden artık ağzına tüküreyim seni. Edgar sen can çalıyorsun. Can çal, can çal, can çal, can çal. Öyle diyorum ben ona. Can çal, can çal, can çal. Ama vaça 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 vaça. Show must gone. Haydi dedem benim. Dede. Dedem sana güveniyorum. Show must gone. Bak.
Oğlum şunlara doğru düzgün bir şey yapın ya. Adam hiperini de attı. Ben sinirleniyorum. Aha hiper attı. Bu aynı anda iki kere hiperi nasıl basabiliyor? Ya hadi ya. Ay sizin de ecdadınızın da şimdi ha. Bu maç biz kaybettik. Net kaybettik ya. Eksi vermeyeydin bari. Eksi verdi mi? 91 saniye geri geçti görevden. Bir dakika. Brawl Pass Plus. Neyse tamam. Başka bir karakterle gireceğim. Dedeyle tekrar mı girsem acaba? Ya da neyle girsem? Dedeyle gidiyorum. Dedeyle onların ecdatlarını. <laughs> Onların ecdadı. <sighs> Dedem yaparsın dedem. Yemin ederim bu dede bana benziyor. Torpil morpil atıyor ya. Patlayıcı çatlayıcı bir sürü şey atıyor ya. Mahallede ben bir kere yangın çıkardım öyle torpille. Ne zaman böyle patlayıcı çatlayıcı bir şey görsem aklıma hep mahalledeki o anım gelir. Tak. Şulaks, şulaks, şulaks. Şulaks, şulaks. Ay ağzına tüküreyim. Şu olmaz tamam. Arkadaşlar benim eski şey elma yardımı vardı. Ben onu kaybettim nedense. Hesap gidince o benden gitti. Hop ortaya ulti. Bam.
Hop ultiledim. Seni de ultileyeyim. En ortaya, ikisinin ortasına ulti bastım mı şöyle. Bam. Hop ultiledim. Kanımı yerde bırakmayın. Evet arkadaşlar, babaannemin geldiği için hızlıca kapatmak zorunda kaldım. Videoyu durdurmak zorunda. Gördüğünüz gibi yıldız oyuncu olduk. Zafer. Görev tamam. Dur. Hadi. O 100 krediyi de ne yapacaksam. Çok az kalmış bu arada. 4000 kupa olmama. Arkadaşlar, bundan bir sonraki video 4000 kupa oluyoruz. Olur. 4000 kupa için oynadığım bir video olur. Tamam, Supercell. Bunlara bir bakayım dedim. En sevdiğim savaşçıyı ben dede mi yapsam ya? Cordelius. Cordelius. Ay, ben de hastayım arkadaşlar. Çok başım ağrıyor. Size o halde bile video yetiştirmeye çalışıyorum. Yani bir şeyinizi alırım. Ödül avında gireceğim. Ben ödül avına gireceğim. Gerçekten çok hastayım ve çok başım ağrıyor. Sinüzitlerim de oldu herhalde. O mavi yıldızı bir alayım. Gerisinde hiçbir şeycik yok. Gel ben seni şimdi. Hop bang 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 bang. Bang bang bang. Ölmemeliydim ya. O mavi yıldız kimde? Onda. Artık bizde. Gel bakayım sen. Eşi görünce aklıma hep Pokemon geliyor. Pokemon var ya. Herkes bilir. Herkes çocukluğundan bilir Pokemon. Bunu da kazandık gördüğünüz gibi. Bundan bir sonraki videolarda daha kupa kastıktan sonra size şey yaparım.
Bir dakika. Neyse. Kulübüme bakayım. Bakın böyle şeylerimi gösteriyorum. Savaş günlüğünü. Savaş günlüğüm şöyle. Öyle en çok beğendiğim şey yapacağım. Profilde bakacağım. Hep beraber. Hep beraber. Karakterlere teker teker bakacağım da neden hepsinin 9 karakteri var acaba? Oyun mu bozuk ya? Ay. Aa, bu Ömer'in YouTuber'lar herhalde. Görüyorsunuz nasıl hastayım. Hastalandım. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone like atmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar sezonluk görevler yüklendiğinde size bakacağım. Bakacağım yani videolara. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.